Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir PUBG Mobile videosunda sizlerle birlikteyiz. Gördüğünüz üzere yeni takımla birlikteyiz. Weekend oynuyoruz. Farklılık olsun dedik. Hep Sanhok ya da Miramar. Onun yerine değişiklik yaptık. Bugün Weekend'deyiz. Avrupa serverındayız ve altından o silahı da aldık. AK temiz. Altından nereye gidiyor? Oo, ben tamamım. M24'ü de aldık. Güzel. Altından arkadaşlar Fatih'e doğru adım adım gidiyoruz. Bu sezon Fatih olacağız. Kesin kararlıyız. O safe de hemen yanımızda. Çok güzel, çok çok güzel. Sis bombası olmazsa olmaz. Bir tek seviye 2 yelek lazım ya. Onu da bulursak tamamdır bence diye düşünüyorum. Ve en önemli item tabii ki tava. Tavasız yumurta pişmez beyler. Tavayı alacaksınız. Tamam, seviye 2 yeleği de bulduk. Biz safe'e girelim güvenli güvenli. Bizim iki adam da öldü değil mi? Çünkü niye? Bizden uzakta. Beklemediler bizi. Ha, bot bot dur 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 dur. Ah, gözü güzel gördüm ya. Adam ağaç gibi duruyor orada. Bindim. Devam. Sakin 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 sakin. 20. Aha. Kesin insan onlar. Aha, çatışıyorlar. Şu ileri arkadan geliyorlardı sanki. Bineyim mi? Tamam, bindim. Biraz pembeleşmiş gözükebilirim arkadaşlar. Tamamen güneşin evin içine vurmasından dolayı perdeden geliyor. 23 kişi kaldı. Sağdan sanki tık tık ses geliyor. Biri atıyor.
Biraz boost'umu fullleyeyim. O kadar boost aldık bari içelim değil. M4 artı M24. M'lerle takılıyorum bugün. Var mı görünürde adam? Kuleye çıksam mı acaba? Orada bir kule var. Hadi çıkalım. Çok büyük bir kendi ya. Kes kes, sağda kimse yok. Solda kimse yok. Bir tane daha dik kafaya. Şöyle hiç adam bulamadık uzaktan da görsem. Drop sol tarafa düştü. Şurada sanki bir adam gördüm. Yok, kayaymış o. Drop'u görebilsem.
Aha biri bir şey atmış.
Nereden attı? Yakından attı galiba.
Bakalım numara.
Şuradan bir yerden attı gibi geldi.
Ben görmüyorum. Nereye gitti? Alan ufacık zaten. Nerede?
Abi sinekmiş ya. Ben de ekran bire koşuyor sandım. Şimdi bırakacaktır o bu.
Ha gördüm.
Nerede?
175.
Ağaçların arasında o zaman.
Orada bir de bot sesi var.
Bizde gözükmez. Dağın diğer ucunda herhalde.
Buraya gel de gidelim.
Tamam, ben sana geliyorum. Gitmeyeceğim. Gitmeyeceğim. Sözden çıkmayacağım.
Alandayım.
Alanı bize verdi. Güzel.
Kaç kişi vurduk? Sıfır.
Bir tane bot vurdum ama.
Gel böyle ilerleyelim.
Onlar oradan drop'u alacaklar, bize gelecekler. Aşağıya doğru inelim.
İlerliyorum kayaya doğru.
Ha tamam, ben de geliyorum o zaman.
Aha adamlar orada ya. Aha.
Dur. Kulaklığımı takayım. Gerildim.
Aha vurdu beni.
Vurdun.
Adam beni vurdu. Gel kayanın arkasına.
Göremiyorum sen. Neredesin? Ben de yalnız bildiğin dünya turu attım. Hayır, ben ilerideki kayaya gideceğiz diye düşündüm. Aa, birini gördüm, dur bakayım.
Oradadılar tam karşımızda. Dünya suratını.
Bir tane headshot attım.
Gördün?
Yok, bu başka.
Ha, ben de gördüm onu.
Araba geliyor.
Araba mı? Allah. Vallahi araba geliyor. Vurdum birini.
Taradı taradı taradı. Tamam. Düşeni öldürdüm. Yalnız bu tarafa gel. O tarafta iki kişi darlıyor bizi. Gördüm onu. Lan silahı da elime alaydım iyiydi. Of. Karla düştüm ama adamın tekini düşürdüm. Gel.
Kart değil. Önümde. Allah.
Of. Nereden? Arkamızdan mı geldi anlamadım.
Sen kayanın bu tarafına gelmen lazım o
Ha, neyse 5. olduk. Güzeldi. Adamın tekini düşürdüm. Onun AVM ile susturucusu da vardı.
Artı 20 aldım ben.
Göremedim. Neyse güzeldi. Umarım keyif almışsınız arkadaşlar. Bir sonraki oyunda görüşene dek bu maçtan bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. 1500'de turnuva var dediğim gibi. Çok güzel bir turnuva olacak. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.